Şimdi sizinle beraber Danimarka'daki elektronik cihazların fiyatını göreceğiz. Bir asgari ücretle neler satın alabiliriz bunları inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Biz şimdi Power Outlet'e geldik. Danimarka'da elektronik cihaz fiyatlarını göstereceğiz size. Bakalım. Başlayalım videoya. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. AirPods Pro 1890 kron. Geldik. Hemen yanında 16 Pro Max 1 TB'ı 14.900 kron. 16 Pro normali 14.500 kron 1 TB'ı. 16 Plus var. 11.145 kron 512 GB'ı. 15 var. 256 GB 6600 kron. 14 var. 5500 kron. Öyle gezelim. Apple Watch serisi Ultra 2 var burada. Burada Watch seri 10 var. GPS'lisi 3500. iPad Air var 11. 2024 model. Geliyorum fiyatı. Wi-Fi'lisi 10.500 kron. Şimdi MacBook Air 13 inç var 8500 kron. Hemen şu cihaz. Ben MacBook Air Pro kullanıyorum. Şimdi ona bakacağız. Pro fiyatı var mı burada? 15 inçliğin fiyatını görüyorsunuz. MacBook Air M3 çipli bu da. Bakıyoruz 256 GB'lık, şöyle göstereyim. 9500 kron şu cihaz. Şöyle biraz fiyatlara bakalım. Mesela Lenovo'nun şöyle bir bilgisayarı var 6900 kron. Acer'ın MacBook'u var şurada. 3300 kron. Ben bunların TL fiyatlarını da yazacağım. Yine. Şimdi geldik JBL'lere bakıyoruz. Canan JBL alacak. İlle ben JBL istiyorum diyor. Şimdi gördük Charge 5 Bluetooth'lusu 990 kron. Ben buna baktım, bu Trendyol'la hemen hemen aynı. Zaten fiyatlarında Trendyol'daki fiyatlarla karşılaştırıp koyacağım ben. Çok böyle JBL'lerde fiyat avantajı göremedim ben.
Vallahi kar yağıyor yine klasik cuma akşamı.
Şimdi,
Cumartesi pazar bir şey yapamayacağız.
nasıl yapamayacağız ya?
Dinlenecektik normalde.
Akşam partiye gitmiyor muyuz ya? Ben gidiyorum.
I don't like party. Ben parti insanı değilim. Hele soğukta hiç parti insanı değilim.
Ben gidiyorum.
Ben doğa insanıyım. Doğada
Hadi bakalım göreceğiz kim kazanacak akşam. Göreceğiz. Akşam videolar atarım size. Şimdi burada televizyon fiyatlarını gösteriyorum. Bu kampanyadaymış. 3220 kron var. Şurada 4500 kron, şu arkadaşımızın markasını görmüyorum ama Sharp diye bir marka. Bayağı iyi yani bence 4500 kron. Şöyle düşünün. Bir asgari ücretle 3 tane bu boyda televizyon satın alabiliyorsunuz. Böyle bir cihazın 55 inç Wi-Fi ve Smart TV, Amazon Prime olan yine Trendyol'dan bakıp fiyatını şuraya koyacağım. Türkiye'deki fiyatı ne olurdu? Minimum 20 bin liradır diye düşünüyorum.
bir maaşla bir asgari ücretli.
Çok mu insaflı konuşuyorum? Evet. Çıktık şimdi. Yine Power'dayız. Beyaz eşyaların olduğu bölüme gireceğiz.
İçeri girdik. Tabi burada bir tane elektrikli süpürge ve profesyonel bir şeye benziyor. Ne olduğunu anlamadım. Şurada bir elektrikli süpürge var. 650 kron fiyatı var. Şöyle bakalım etrafa. Böyle soğutucular var. Mesela şu 1000 kron. Ama klima mı çok anlamadım. AC modu yok gibi. Hava filtresi, vantilatörün bir versiyonu. İşte 1000 kron şu. Yani 5000 lira ediyor. Şöyle gidelim. Hava temizleyiciler var. Şurada bir ocak var. Ne oldu? Şurada bir elektrikli süpürgesi var. Sensia'nın 400 kron. Yani 2000 lira. 700 wattlık. Türkiye ile çok farklı değiller. Geçiyorum. Airfryer bakalım biraz. Evet. Tristar. Bu bizimkinden. Ben buradan aldım Tristar.
Ha.
Ben aldığımda arkadaşlar ya 300 krona aldım ya 250 krona. Şu an 900 kron. Ben Black Friday'de aldım. 250 krona aldım. Çünkü o zaman 150 krona da vardı. Benim aldığım 250 krondu. Ben bunu 250 krona aldım. Tabi burada fiyatı 900 kron. Görüyor musun kocan nasıl mantıklı bir alışveriş yapmış?
Sen 3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
Hangisinden istiyorsun sevgilim? Şöyle 5000 kron.
Böyle büyük bir mutfak ve bunları istiyorum. Böyle şeyler yapmak
Yapmayacaksın biliyorsun değil mi?
istiyorum. Yapacağım. Yaptığımda yeme o zaman. Yapıyorum ben sana. Bin bir çeşit yemek yapıyorum. Saçımı süpürge ettiğim yapamadım.
Evet, yine Airfryer fiyatlarını görüyoruz. Şurada 600 krona var bir tane. İşte hepsini 5 ile çarpacaksınız. 600 kronluk 3000 lira ediyor. Şu 2000 kronluk var. Bu 10.000 lira ediyor. Şöyle daha bilindik markalar istiyorum da. Şimdi Nespresso standının önündeyim. Burada kahvelere bakalım. Şimdi Nespresso'nun şu cihazı 999 kron, yani 1000 kron, yani 5000 TL ediyor. Bildiğim kadarıyla bu Türkiye'de çok pahalı. Şöyle şu Delingo'nun kahve makinesini çekeyim. 7500 kron. Şöyle bir cihaz. Yine bunun Türkiye fiyatını bırakacağım. Şöyle yine bir outlet cihazı var. Philips'in. Aslında oldukça popüler bir cihaz bu bildiğim kadarıyla. 3515 kron. Yani 15.000 lira falan. Yine Türkiye fiyatını, Trendyol fiyatını koyacağım buraya. Duruyor. Burası bayağı iyiymiş.
Ne ya? 100 kilo.
Siemens'in var 2500 kron. 5 ile çarpıyorsunuz bu fiyatı. İşte 12.500 TL ediyor. Böyle bir cihaz var yine. 900 kron.
L'Or Barista. Güzel bir şey benziyor. Philips'in özel bir ürünü. Yani eminim şöyle kapsülleri var. Eminim fiyatı iyidir bunun yani. 900 kron yani 4500 TL ediyor. Mesela şöyle bir buzdolabı var. 17.900 kron. Hemen yanında var 27.900 kron. Herhalde diyorum iyi bir şeydir. Yani özellikle Türkiye'den markalar arıyorum ki karşılaştırabilirim. Samsung'un şöyle bir cihazı var. 3330 kron. Şöyle biraz elektrik süpürgelerine geldim. Dyson'ı görüyoruz arkadaşlar. Versiyon 15 Detect. Aynen bizimki de versiyon 15 Detect evdeki. Şu cihazın fiyatı Dyson versiyon 15 7090 kron, 7100 kron yani. Cihaz şu. Bizim evdeki de bundan versiyon 10. Gidelim. Robotlar. Robot severler. Hadi toplanın. Roborock'un efsane modellerinden S8 Max Ultra, hem yıkaması var hem temizlemesi var. Roborock. 10.690 kron. Şurada yine Roborock'un bir modeli var. Dreame D10 göremedim burada. Dreame L10 var. 3290 kron. Bizimki de Dreame. İstanbul'daki evimizdeki. Dreame D10 var. 2200 kron. Şu var 900 kron. Bu zaten Bulgaristan'da falan da çok vardı. O zaman E10 model.
Kızlar nasıl incecik giyiniyor ben? Yani ceket, kazak, mont. Bazen iki mont giyiyorum. Bu kız incecik.
Arkadaşlar biz şimdi çıktık, bir elektronik cihazların fiyatlarını göstermek istedik size. Danimarka'da bir aylık asgari ücretle neler alabilirsiniz? Hem bunları görelim. Hem böyle elektronik cihazların işte bilgisayar, robot, temizlik malzemeleri, televizyon, bunların Türkiye'deki fiyatlarıyla karşılaştıralım. Hem böyle bir alım gücünü karşılaştırmış oluruz. Bir asgari ücretlerini kaç tane alabiliyorsun? Hem de size biraz etrafı gösterelim istiyoruz. Ocak ayının kaçı bugün?
10. 10.
Dışarıdayız böyle. Hem markete gideceğiz. Öncesinde bir elektronik cihaz, Power'a gittik elektronik cihaz için. Şöyle bir etrafı gösterelim size.
Burası bizim yaşadığımız semtin, ya yaşadığımız yerin hemen yanında. O yüzden çok şanslıyız. Her şey var. Kıyafet için, elektronik. Zaten marketleri saymıyorum. Bir sürü market var. H&M, spor mağazaları. Jysk falan var burada. Mobilya, yemek yerleri var. Elektronik var. Yaşadığımız yer çok iyi. Bu konuda şanslıyız. Şimdi Fotex'e gideceğiz. Fotex'te de çok güzel indirim. Aslında marketlerin çok güzel indirimleri oluyor. Onları takip etmeniz lazım. İhtiyacınız olmasa bile indirimdeki ürünlerden alabiliyorsunuz. Ne saçma ya.
<laughs> Saçma bir şey. Marketlerin çok güzel indirimler oluyor. Onları takip etmek lazım. Bir de yanlış bilmiyorsam burada şöyle bir şey var. İndirimli ürünlerden bir kişi 5 veya 6 tane alabiliyor. Yani evet öyle dedi. İş yerindeki arkadaşlar öyle konuştular. Ben 5-6 tane hiçbir şey almadığım için o sınırlamayı bilmiyorum. Ama indirimden herkes faydalansın diye sanırım yapmışlar. Hatta o kadar güzel indirimler oluyor ki geçen tereyağı için normalde 35 kronluk tereyağı 10 krona düşmüştü. Blueberry'ler 10 kron bu ara. Şimdi gideceğim biraz da blueberry alacağım. Çünkü hepsini kocam yemiş.
Çok güzel bir indirim. Blueberry yemeden çünkü yaşayamıyoruz.
Blueberry'lerin hepsini yemiş.
Öyle bir durumumuz var. <laughs> Blueberry.
<laughs> Öyle bir lüks. <laughs> Hep blueberry yerdik.
Gerçekten kuzeyli misin testini blueberry ile yapabiliriz.
Gence çok lezzetliler. İndirimde olunca.
Blueberry ne? Yaban mersini. Evet, tamam, yaban mersini.
Yaban mersin, evet.
Blueberry demeyelim.
Öyle biraz indirim takip edek.
Bu arada diğer elektronik cihaz satan mağaza da şu. Elgiganten. Elgigante. Burası da bir elektronik cihaz fiyatları için Power gibi burada yaygın olan elektronik mağazalar zinciri. Şimdi gezdik. Fotex'e gideceğiz. Arkadaşlar biz NordikMacera kanalımızda Danimarka'daki göç hayatımızı ve Avrupa'ya dair deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Eğer sizinle ilk kez bu videoda tanışıyorsak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sorularınız varsa yorum yapmayı unutmayın. Videoda biz Danimarka'daki elektronik cihazların fiyatlarını göstermeye çalıştık. Bir asgari ücretle neler satın alabiliriz bunu hesaplıyoruz. Daha fazla Danimarka hakkında içerik için bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz video izlediğiniz için.
Sevgilerle görüşürüz.
Görüşmek